Ukrayna'da yaşayan gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran Pazartesi günü sabah saatleri ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor ve bugünkü programda yine ana hatlarıyla bunları sizinle konuşacağız. Onun öncesinde değerli izleyenler, bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü ve ben bütün herkesin bayramını kutluyorum ve bu bayramın size ve sevdiklerinize bütün güzellikleri getirmesini diliyorum. Ve bu bugünkü programa geçmeden önce bu programın hazırlanmasında bize desteklerini esirgemeyen Ukraynalı mobil operatörü lifecell'e teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli izleyenler, bugün şu anda ben görüyorsunuzdur Esen, İstanbul Esenler Otogarı'ndayım. Birazdan tekrar Ukrayna'ya hareket etmek üzereyim. Bu geride bıraktığımız hafta sonu önemli bir, epey önemli bir konferans gerçekleşti. Ukrayna'nın altı aydan beri hazırlandığı, yani bu yılın başlarından beri hazırlandığı ve sürekli epey ümitler bağlamış olduğu İsviçre'deki Barış Konferansı gerçekleşti. İsviçre Barış Konferansı'nın özelliği şuydu, yani Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski buradan ne beklediklerini daha bu yılın başlarında açıklamıştı. Ukrayna bu konferansa Rusya'nın davet edilmesine karşı çıkmıştı. Yani bu konferansa Rusya davet edilmeyecekti. Buna karşılık diğer dünya ülkeleri davet edilecekti. Yani sadece batılı ülkeler değil, aynı zamanda küresel güney veya global güney olarak da adlandırılan batı dışı ülkeler de davet edilecek ve burada bir yol haritası belirlenecekti ve Rusya belli şartları kabul etmeye zorlanacaktı. Ukrayna'nın bir beklentisi de şuydu: bu konferansta alınacak kararlar çerçevesinde Rusya'nın Rusya'ya savaşı kaybettiğinin kabul ettirilmesi, Rusya'nın herhangi bir müzakereye girişmeden önce askerlerini Ukrayna topraklarından tamamen çekmesi ve ayrıca savaş tazminatı ödemesi gibi hususlar yer alıyordu. Bu Ukrayna'nın maksimum beklentisiydi. Ve bu geride bıraktığımız hafta sonu, yani cumartesi ve pazar günleri İsviçre'de konferans gerçekleşti ve bir de Ukrayna yönetiminin bu konferanstan beklentisi mümkün olduğunca fazla sayıda ülkenin katılmasıydı. Hatırlayacaksınız, ben Ukrayna Cumhurbaşkanlığı danışmanı Mihailo Podolyak'la bir röportaj yapmıştım bundan üç hafta kadar önce ve Podolyak bana biz en azından bir yani seksen yüz civarında ülkenin katılması bizim için iyi olur şeklinde konuşmuştu. Yani yüz doksan üç civarında Birleşmiş Milletler üyesi ülkeden. Peki sonuç ne oldu? Sonuçta aralarında uluslararası örgütlerin de bulunduğu yüz tane katılımcı oldu. Fakat e, uluslararası örgütleri, yani e, gözlemci olarak katılan Birleşmiş Milletleri, sonra Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na, Avrupa Birliği'ni, e, bunları çıkartacak olursak, yani e, kaç devlet katıldı derseniz doksan üç devlet katılmış durumda e, ve e, bunlardan bazıları gözlemci olarak katıldı.
E, ve ayrıca katılan devletlerden bazıları, mesela Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılan ülkeler, Avrupa Birliği gibi, Amerika Birleşik, Avrupa Birliği ülkeleri gibi ya da Amerika Birleşik Devletleri gibi bu ülkeler ya Cumhurbaşkanı düzeyinde ya da Başbakan düzeyinde katıldılar. Yani en üst düzeyde katıldılar Rusya'ya yönelik yaptırım uygulayan ülkeler. Ha bu arada Amerika'da Biden, biliyorsunuz daha önceki videolarda da konuşmuştuk. Bu konferansa katılamayacağını açıklamıştı. Amerika'da devam eden başkanlık seçimlerinden ötürü. Fakat Amerika'dan onun yerine yardımcısı geldi. Yani Amerika Başkan Yardımcısı düzeyinde katıldı. Buna karşılık bu savaşta yani çok aktif şekilde Ukrayna'nın yanında yer almayan, daha mesafeli bir tutum takınan ve Rusya ile de bir şekilde ilişkiyi sürdüren ülkeler Dışişleri Bakanları düzeyinde katıldı genel olarak. Mesela Türkiye'nin de katılımının yine Dışişleri Bakanları, Dışişleri Bakanı düzeyinde olduğunu görüyoruz bu konferansa. Türkiye'nin biliyorsunuz bu savaşa yönelik daha dengeli bir politikası var. Ve daha sonra konferans bir kere katılım, yani aşağı yukarı Ukrayna'nın beklediği ölçüde gerçekleşti diyebiliriz. Ve bu arada katılan ülkeler arasında yani Batı dışı ülkeler de var. Çeşitli bazı Afrika ülkeleri katıldı. Yani her ne kadar bunlar Ukrayna'nın beklediği düzeyde olmasa da onun dışında Suudi Arabistan'ın bir ara katılmayacağı açıklanmıştı. Fakat Suudi Arabistan daha sonra katılacağını açıkladı. Herhalde araya epey bir diplomatik çabalar, kulisler falan girmiş olsa gerek. Ve bunun dışında yine Rusya ile yakın sayılabilecek ilişkisi olan BRICS ülkelerinden Brezilya ve Hindistan konferansa temsilci gönderdiler. Fakat ne oldu? Bu ülkeler sonuç bildirgesine, konferansın sonuç bildirgesine Brezilya, Hindistan, Suudi Arabistan bunlar sonuç bildirgesine imza atmadılar ve imza atmayan on beş ülkeden bir tanesi de Ermenistan. Ermenistan'ın biliyorsunuz son zamanlarda Rusya ile epey sorunlu ilişkileri var. Fakat yani buna rağmen Ermenistan'ın Rusya'yı yargılayan bu sonuç bildirgesine imza atmadığını görüyoruz. Peki konferansın sonuç bildirgesi ne oldu? Ha, dolayısıyla doksan üç ülke katıldı. Bunlardan da on beşi, on beşi imza atmamış durumda. Yani dolayısıyla o bakımdan belki Ukrayna'nın beklentileri biraz orta düzeyde gerçekleşti denebilir. Peki sonuç bildirgesinde ne var? Sonuç bildirgesinde Rusya'nın çeşitli eylemleri, bazıları, bazı eylemler açıktan, bazıları üstü örtülü ifadelerle eleştiriliyor ve hiçbir şekilde bir ülkenin bir başka ülkeye ya da başkalarını nükleer güçle, nükleer güç kullanmakla tehdit edemeyeceği ifade ediliyor. Onun dışında Birleşmiş Milletler kurallarına uygun davranmaya davet ediliyor taraflar ve ayrıca bunun bunun dışında Zaporojye nükleer santrali konusu ele alınmış durumda. Zaporojye nükleer santrali konusunda Rusya gerekli adımları atmaya çağrılıyor. Bunlar dolayısıyla Rusya bazı açılardan kınanmış durumda. Rusya'nın yani bazı eylemleri geniş uluslararası toplum tarafından kınanmış durumda diyebiliriz. Yani seksenden seksen civarında ülkenin Rusya'nın tutumunu kınadığını ve onu bazı adımları atmaya çağırdığını söyleyebiliriz. Ve bazı uluslararası örgütlerin Rusya'yı bunu bunları kabul etmeye çağırdığını görüyoruz. Fakat diğer taraftan bu sonuç bildirgesi, yani ilk başta Ukrayna'nın beklentilerini saymıştık size. Yani Rusya'nın suçlu olduğunu olduğunu Rusya'ya itiraf ettirmek, Rusya'nın Ukrayna'da bütün işgal ettiği topraklardan çekilmesi, Rusya'nın tazminat ödemesi gibi şartlara baktığımız zaman bunların bu sonuç bildirgesinde yer almadığını görüyoruz. Dolayısıyla daha bir bir nevi orta yol benimsenmiş durumda. Bu açıdan da Ukrayna'nın beklentisinin pek karşılanmadığını görüyoruz. Ve ayrıca Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Rusya ile bizim tabii ki bir şekilde müzakere etmemiz gerekecek. Fakat dedi bu Putin'in yapmaya çalıştığı gibi böyle ultimatom tarzı, dayatma tarzı şartlarda olmaz dedi. Şimdi duruma bakacak olursak daha önceden mesela iki bin yirmi iki sonlarında Ukrayna yönetimi Putin iktidarda olduğu sürece asla Rusya ile müzakere etmeyeceğini söylüyordu ve bu konuda hatta bir karar alınmıştı Ukrayna Ulusal Güvenlik Kurulu tarafından. Dolayısıyla o zamanki tutuma baktığımız zaman, onunla kıyasladığımız zaman Ukrayna'nın tutumunun da biraz daha yumuşadığını görüyoruz. Rusya'ya yönelik tutumunun. Peki onun dışında ve Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ise birkaç gün önce, yani konferanstan hemen önce bir açıklama yapmıştı ve barışın yapılabilmesi için Ukrayna'nın NATO'ya girmesi, girmeyeceğinin garanti edilmesi ve ayrıca Ukrayna'nın dört ilden askerlerini tamamen çekmesi şartında bulunmuştu. Bu dört il Rusya'nın ilhak ettiğini açıkladı. Ukrayna'nın dört ili, yani Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illeri. Bunları bu dört ili Rusya ilhak ettiğini açıklamıştı. Fakat bu dört ilde de, yani Lugansk'ı saymazsak diğerleri hala bir ölçüde bir kısmı Ukrayna hükümetinin kontrolü altında bulunuyor. Mesela Herson ilinin yaklaşık yüzde yüzde yetmişi şu anda Rusların işgali altında, yüzde otuzu ise hala Ukrayna hükümetinin kontrolünde ve Herson il merkezi de aynı şekilde. Zaporojye il merkezi de yine Rusların, pardon Ukrayna'nın elinde bulunuyor. Dolayısıyla Rusya, Ukrayna hükümetinin bütün bu dört ilden tamamen kuvvetlerini çekmesini savunuyor. Bu da fakat pek gerçekçi bir talep olarak görünmüyor şu anda. Çünkü sahaya baktığımız zaman sahada evet inisiyatif hala Rusların elinde. Ruslar saldırılarını sürdürüyor. Fakat şu anki tabloya baktığımız zaman Rusların da son bir iki aydır sürekli yaptıkları saldırılardan fazla bir sonuç almadıklarını görüyoruz. Dolayısıyla cephede bir tür tıkanıklık var. Cephedeki durumu yarından itibaren daha ayrıntılı şekilde sizlerle konuşacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.